Seçimlere az bir süre kala Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayının kim olacağı yönünde oluşan belirsizliğe CHP Grup Başkan Vekili Engin Özkoç'tan açıklama geldi. Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayını açıklayacağı tarih belli oldu.
TBMM'de
Basın toplantısı düzenleyen CHP'li Özkoç'a Millet İttifakı adayının gündemde belirsizliğini koruduğu hatırlatılarak, adayın ne zaman açıklayacağına ilişkin soruya Altılı Masa'nın 30 Ocak'ta bir toplantı gerçekleştireceğini, Ocak ayından sonra da adayı kamuoyuna duyuracaklarını şu sözlerle yanıt verdi.
EYT
Düzenlemesi için yeni teklif sunuldu, başlangıç tarihi 31 Aralık 1999 olmalı.
EYT
Düzenlemesi için yeni teklif sunuldu, başlangıç tarihi 31 Aralık 1999 olmalı. Biz bir takvim açıkladık. Ayın 30'unda Altılı Masa tekrar bir araya gelecek. Bir sunum gerçekleştirilecek. Ocak ayından sonra da adayı açıklayacaklar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugünkü grup toplantısında seçim günü için 14 Mayıs tarihini işaret etmesine ise CHP'li Özkoç, kararlarını daha önce net olarak açıkladıklarını 6 Nisan'dan önce olacak her seçime evet diyeceklerini belirterek, biz kararımızı net olarak açıkladık. 6 Nisan'dan önce olacak her seçime evet deriz dedik.
Şimdi
Onlar kendileri için bir seçim tarihi belirliyor. Nasıl çıkartmak istiyorlarsa öyle çıkartacaklar, dedi.